Teşekkür ederim. Tamam sağ olun, ben alırım içeri. Sağ olun.
Teşekkürler, afiyetle.
Mehmet. Mehmetciğim. Acıkmadın mı? Hadi kalk, sabah oldu.
Aa, ne güzel kokuyor.
Bak bakalım ne kokuyormuş.
Oo, <laughs> bu ne güzel bir kahvaltı böyle.
Hadi başla o zaman. Al.
Teşekkürler. Ee, gelsene yanıma birlikte yiyelim.
Tamam. Mehmet, ben bunlarla yürüyemiyorum bile. Ya Mehmet!
Dur, önce panik olma. Hayatım yürümeyeceğiz zaten, kayacağız.
Ya Mehmet üst, üstünde bile duramıyorum ya.
<laughs> Sakin ol.
Düşeceğim Mehmet ya.
Ya düşmezsin, korkma. Bak şimdi rahat bırak kendini biraz.
Tamam peki.
Beni izle, tamam mı? Şimdi kaymaya çalışacağız.
Tamam peki, izliyorum.
Bak. Böyle. Aa! <laughs>
<laughs> Oh canıma değsin, böyle olursun işte dalga geçersen.
E güleceğine gel yardım et.
Ay! Gel.
Dur.
Ya Mehmet Allah aşkına ya. Mehmet ya of. Ne yapıyorsun? Gösteririm sana ben.
Durmayı eşitliyorum. Nasıl oluyormuş küçük hanım? Ne karmış be. Az kalsın sakatlıyordun kendini.
Ya sen nasıl düştün? Ben odaya gidiyorum, tamam mı?
Tamam. Ben de dışarıda biraz güneşleneceğim.
Tamam, geliyorum.
Geç kalma sakın.
Nihan Hanım. Nihan Hanım. Faksınız geldi efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Odamıza sonra çıkarız.
Nerede kaldın sen?
Söyleyeceğim. Ama kızma.
Tamam.
Atölyede bir sorun çıkmış. Onu çözmeye çalıştım.
Tamam tamam. Beni hiç sormamış say, ben de bundan bahsettiğini unutayım. Yoksa gece verdiğin sözü tutmamış olursun. Biz ne konuştuk seninle?
Ne?
İş yok dememiş miydik?
İş yok dedik.
Demin ne düşündüm biliyor musun? Sana yazdığım mektup vardı ya. Hapishaneye geldiğinde vermiştim.
Evet.
Ne yaptın onu?
Ne yapacağım? Yırttım attım.
Aman ya, çatma kaşlarını, kızdırmak için söylemedim. Şimdi okusak gülerdik herhalde.
Ben gülmezdim.
Ama o an gerçekten sana hiç kavuşamayacağımı sanmıştım.
Suçu üstüne aldığını öğrendiğimde o kadar çok kızdım ki Mehmet sana. Hiç sevmiyor beni dedim. Artık kaybettim dedim onu.
Ben de şimdi Gümüş benim yerimde olsaydı acaba ne yapardı diye düşündüm. Basiretsiz bir adamla koca bir ömür geçirebilir miydin? Bana saygı duyar mıydın o zaman? Hem hepimizin içeride kalmasının bir anlamı olmayacaktı. Suçsuzluğumun er ya da geç kanıtlanacağını biliyordum.
Gerçekten biliyor muydun Mehmet?
Bir kumar oynamak gerekiyordu. Ben de oynadım. Kaybettiğim de söylenemez.